Selam. Ben geldim.
Ay hoş geldin oğlum. Gel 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 otur şuraya otur.
Gel gel otur, sana bomba haberlerim var.
Allah Allah. Acaba yine ne söyleyeceksin ve ben neye sinirleneceğim? Evet. Dinliyorum seni Defneciğim.
Allah Allah ya. Ben güzel şeyler yapamaz mıyım? Neyse. Annem ajans kuruyor.
Nasıl yani?
Bundan sonra artık moda ikimizden sorulacak.
Ay evet, çok klas insanları giydireceğiz. Şahane katalog çekimleri yapacağız değil mi anne? Ben de bu durumda CEO oluyorum.
Hani sen Defne'ye nasıl güveniyorsun ya? Defne hiçbir şeyden anlamaz ki.
Ne diyorsun sen be? Anne sen bakma buna, ben çok güzel işler başaracağım, o da utanacak.
Tamam tamam kızım tamam sakin ol. Ya oğlum Defne tek başına olmayacak ki. Yanında böyle eğitimli deneyimli insanlar olacak.
E iyi tamam. Hayırlı uğurlu olsun o zaman.
Ay inşallah.
Aslında...
Hı.
Neyse ya vazgeçtim.
Ne oldu oğlum? Ne söyleyecekti?
Hani biliyorsun Cemre moda tasarımı okuyor. Yani bu onun alanı. Onunla da bir konuşsan söylesen ne diyecektim? Ama şu an söylerken vazgeçtim. Şimdi siz boşu boşuna üzersiniz kızı.
Aşk olsun oğlum ya. Biz canavar mıyız? Ya. Tamam tamam yani öyle Cemre'den çok hoşlandığımız söylenemez. Ama sonuçta burada işimize yarar değil mi? Sen hiç merak etme. Ben konuşur Cemre'yi ikna ederim.
Bak ama bana söz verin. Kıza eziyet etmeyeceksiniz tamam mı?
Aşk olsun. Bak kalbimizi kırıyorsun oğlum.
Anne Cemre için gerçekten harika olacak. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsın. Ben odamdayım tamam mı?
Tamam kızım.
Ya anne sen kafayı mı yedin? O kızın ajansımıza ne işi var ya?
Kızım sus. Kardeşin duyacak. Sakin ol. Var herhalde bir bildiğimiz.